Sayın seyirciler, darbeyi engellemek için Boğaziçi Köprüsü'nde yürüyüşe geçtiği sırada vurularak öldürülen Şalpazarlı Salih Alışkan dün Üsküdar Kirazlıtepe'de düzenlenen cenaze töreniyle son yolculuğuna uğurlandı.
من شر النفاثات في العقد.
15 Temmuz gecesi Boğaziçi Köprüsü'nde açılan ateş sonucu şehit düşen Trabzon Şalpazarlı Salih Alışkan, Üsküdar Kirazlıtepe'de mahşeri bir kalabalıkla ebediyete uğurlandı.
Merhum kardeşimiz, şehit kardeşimiz, Salih kardeşimizin de ruhuna hediye ediyoruz. Mevlam sen ulaştır, sen haberdar eyle ya Rabbi.
Üsküdar Küplüce'de ikamet eden Salih Alışkan, Kirazlıtepe Merkez Camii'nde dün düzenlenen cenaze töreninin ardından Küplüce Mezarlığı'nda toprağa verildi.
Üsküdar'ımızda, sadece Üsküdar'da bugün 15 tane cenazemiz, şehidimiz var. Allah menzillerini mübarek etsin. Yolları açık olsun. Mekanları, makamları cennet olsun inşallah.
Mahşeri bir kalabalığın uğurladığı Salih Alışkan'ın cenaze törenine Üsküdar Belediye Başkanı Hilmi Türkmen, Üsküdar AK Parti İlçe Başkanı Halit Hızır ve Üsküdar Eski Belediye Başkanı Mustafa Kara da katıldı. Cenazede aile fertlerinin kederli ama metin olduğu gözlenirken merhum Salih Alışkan'ın bir kız ve bir erkek babası olduğu öğrenildi.